NASRETTİN HOCA pazardan yeni eşek almış. Eşeği arkasına takıp dalgın dalgın evinin yolunu tutmuş. Hocanın bu dalgınlığını gören iki haylaz aralarında anlaşmışlar. Biri sessizce yaklaşmış. Eşeğin boynundaki ipi çıkarıp kendi boynuna takmış. Öteki eşeği almış ve oradan uzaklaşmış. Hoca evine gelince eşeğini ahıra sokmak için arkasına dönüp bakmış ki, "Aa, eşek adam olmuş. Bu ne haldir?" demeye kalmadan adam konuşmaya başlamış. Acıklı bir sesle, "Ah, ah, başıma geleni sorma hocam. Ben çok günah işledim. Anama babama karşı geldim. Onları çok üzdüm. Eşek oldum. Ama senin gibi temiz yürekli bir kişi satın alınca Allah bağışladı, insan oldum." Elmas yürekli hocanın gözleri dolu dolu olmuş. Adamın boynundan ipi çıkarmış. "Var git sağlıcakla, bir daha da ananı babanı üzme," demiş. Ertesi gün hoca yine pazara gitmiş. Dolaşırken bir de ne görsün? Dün satın aldığı eşek yine satışa çıkarılmış. Hoca yavaşça eski eşeğe yanaşmış. Kulağına eğilmiş. "Yahu sen bir adam oluyorsun, bir eşek oluyorsun. Yine ne günah işledin de eşek oldun," demiş.